Arkadaşlar herkese merhaba. Bugün Sedat Tekeli kardeşimin yaptığı takımları ve çektiği güzel av videosunu izledim. Ben de ondan bilgilerini alarak, tabii ben markasını veremiyorum. O sponsoru olduğu için söylüyor. Şu şekilde bir silikon yaptım. Aynı silikonun başka rengi de var. Onu da birazdan deneyeceğim. Şöyle. Şimdi bununla sırtı çekerek devam edeceğim. Hedefimde tral var, sarı turna var ve melanur var. O zaman kamerayı kapatmadan direkt atıyorum. Çekmeye başlıyorum. Arkadaşlar misine çok ince <laughs> olduğu için dolaşıyor. Dereden başladım. Bir ihtimal levrek de atlayabilir. Kalamayı açtım. Yakalanırsa 0.23'lük bir misine kullanıyorum. 0.20'lik çok ince geldi. En ufak darbede patlıyor. 23'ü kopartamadım. Ben kopartamıyorsam balık da dayanır diye düşünüyorum. Haydi bakalım.
10 gündür falan denize çıkamıyorduk. Hava bozuk. Tu. Bugün biraz düzeldi. Hafif bir esinti var. Ama sırtı çekmek için, silikon çekmek için gayet mükemmel. Su da berrak. İnşallah alırız. 1,5 aydır falan giride tutamıyorum. Yani tutan insan sayısı da bir elin 5 parmağını geçmez yani. Vurmuyor. Yazıyor vurmuyor. Yazmıyor vurmuyor. Derin suya gittim, hiçbir şey tutamadım. Tık demez mi ya 380 metrelerde? Şu bir şey aldım. Bakalım ne geliyor. Evet. Güzel boy bir melanur. Siftahı yaptık. Sedat Tekeli teşekkür ederim. Takım çok iş yapıyor. Hırsıza yakalanmış arkadaşlar. Şöyle.
Evet, siftahımızı yaptık. Bakalım devamı gelecek mi? Evet arkadaşlar, ikinciyi de aldım. O zaman devam diyorum. Bir tane daha.
Ne yazık ki anlayamadım.
Kalamam çok gevşek. Kopartmasın diye. Ama küçük. Muhtemelen melanur. Aynen. Şöyle. Güzel bir boyama. Daha yapıştırdık. Kaçırtmazsak. Ulan kaçtı mı? Ulan kaçtı mı? Neredesin sen? Neredesin? Ucunu bir bulabilirsem. Abo! Çok küçük bir tral. Ne yapıyoruz? Bunu almıyoruz, alıkoymuyoruz. Çok ufak olduğu için zarar vermeden çıkartıp öpüyorum. Suya iade ediyorum çünkü çok ufak. Evet. Yeşil silikon ustam Sedat Tekeli yeşil silikon sarkıt tralı alırsın dedi ama çok ufak alırsın demedi. Neyse bakalım. Devam. Geliyor bir tane daha.
Ey maşallah. Tral mi, melanur mu?
Melanur'a benziyor. Telefonda da arkadaşlar sakin balıkçı Görkem var. Ulan trala da benzer, bilemedim.
Suyun üstüne çıktıysa melanurdur.
Melanur, melanur. Evet, arkasındaki hırsıza yakalanmış arkadaşlar.
Bakayım boyuna, ooo güzel.
Şöyle gayet güzel boy. Şu şekilde.
Tabak boy çıkmış ha.
Görkem'e de göstereyim arkadaşlar.
Güzel vallahi süper ya.
Vallahi Sedat bana yeşile iyi şey tral vurur dedi. Aldım bir tane ufak saldım. Şimdi melanur. Devam.
Şeyin orada mısın abi? Ha, gördüm gördüm.
Evet arkadaşlar, şu silikonumuz, arkasında hırsız var.
Geçen ben paylaştım.
Hırsızsız kesinlikle tavsiye etmiyorum. Şöyle marka vermiyorum. Sedat Tekeli'yi takip edenler markasını bilir zaten. Çünkü bu silikonlar ona sponsor, bana değil. Şöyle ayarımızı yapalım. Düzeltelim. Tekrar oltaya atalım, devam edelim. Ava devam. Takipte kalın. Arkadaşlar yakaladık. Kaçırmazsa. Oo, iyi bir tral. Silikonumuzu tekrar gösteriyorum. Tral.